Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün de sizlerle şu çok beğendiğiniz kağıt iple ördüğüm bardak altlığının tarifiyle geldim. Oldukça çok beğenildi. Yapımı da çok kolay. Yani bir günde şöyle bir set yapıp kullanabilirsiniz. Hemen başlayalım isterseniz. Ben bu bardak altlığı için kağıt ip kullandım. Siz de aynı şekilde kağıt iple yapabilirsiniz. Birçok rengi mevcut. Gördüğünüz gibi ben kiremitle yaptım. Şöyle aynı renkle yeşil ve krem tonlarıyla yaptım. Siz de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Tığ olarak da dört milimetrelik bir tığ kullandım. Aynı şekilde boncuk detayını da size göstereyim. Boncuklar için de on milimetre şöyle kalınlığında olan boncuklar tercih ettim. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bardak altlığımızın yapımına geldik. Öncelikle bir sihirli halkayla başlıyoruz. Şu şekilde geçirdik ipimizi. Gördüğünüz gibi sabitledik. <clears throat> Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki ve üç tane şöyle gördüğünüz gibi çektik. Şimdi bu halkanın içerisine toplam on iki adet ikili trabzan yapacağız. Bunun için şöyle ipimizi doladık. Halkadan geçirdik. Evet, gördüğünüz gibi. İkisini bir, ikisini bir şu şekilde çıkardık gördüğünüz gibi. Bir tane daha yapalım. İkisini bir. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde şu zincir dahil on iki tane yapıp gelelim.
Evet, ben on iki tane yaptım. Siz de yaptıysanız şu şekilde çekerek şu ortadaki halkayı kapatıyoruz. Kapatabileceğimiz kadarını kapatalım. Çok fazla boşluk oluşmasın. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde kapattık. On iki tane e, ikili trabzan yaptık. Şimdi tekrardan tığımızı batıralım. Şimdi bu noktada gördüğünüz gibi bir, iki, üç şu tepeye bir tığımızı batıralım. Bu arada da şu ipimizi yürüteceğiz. Gördüğünüz gibi şu şekilde batırdık. İpimizi aldık ve tekrar bunun içinden geçirdik ve bu şekilde aslında kaydırmış olduk örneğimizi ve şu ortayı kapattık. Şimdi bu noktada öncelikle bizim kaydırma yapmamız gerekiyor. Şuraya gördüğünüz gibi şuraya tığımızı batıracağız. Bakın şöyle göstereyim. Tekrar göstereyim. Biz şuraya batırmıştık. Şu noktaya batırdıktan sonra bir ip daha alıyoruz ve tekrardan geçirdik. Gördüğünüz gibi tığımızı şu ortaya getirmiş olduk. İpimizi. Şimdi üç tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç. üç zincir çektikten sonra ipimizi doluyoruz ve aynı yere şöyle göstereyim. Şu dibine batırıp ipimizi alıp ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde gördüğünüz gibi çıkarıyoruz. Ve bu noktada iki adet zincir çekiyoruz. bir ve iki tane zincir çekiyoruz. Şimdi ipimizi tekrar doladık. Gördüğünüz gibi biz burayı yapmıştık. Şimdi buraya geldik. Şu ortaya zincirin başına doladık. Doladık. İkili trabzanımızı yaptık. Tekrardan bir tane daha yapıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan, yine iki zincir, bir, iki. Tekrardan ipimizi doladık. Şu gördüğünüz bir sonraki zincirin başına batırıyoruz. İpimizi alıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. Evet, sıra sonuna kadar şu şekilde iki tane trabzan, iki zincir, iki tane trabzan, iki zincir şeklinde yapacağız.
Evet, ben sıramı bitirdim. Toplam yirmi dört adet yaptım burada. Şimdi sıra sonunda tekrardan iki zincir çekiyorum. Ve az önceki gibi şöyle bir, iki, üç şu tepeye batırıp kaydırma yapacağım. Gördüğünüz gibi şöyle tam tepesine kaydırmamızı yaptık. Sonra tekrardan şuraya, bakın şu yanındakine batırıp ipimizi alıp şu şekilde bir kaydırma daha yapıyoruz. Ve son kez şu ortaya batırıp ipimizi alıp şu şekilde ortaya geldik. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu noktada bir, iki, üç zincir, bir. Şimdi iki tane bu zincir dahil iki tane trabzan yapmış olduk. iki zincir çekiyoruz ve tekrardan ipimizi doladık. Aynı yere iki tane daha yapıyoruz. Bir tane daha yapalım. Evet, gördüğünüz gibi iki tane trabzan, iki zincir ama aynı yere yapacağız bu şekilde. Bir tane daha göstereyim. Evet, yaptık bir tane. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Şimdi iki tane de zincir çekiyorum tekrardan. Aynı yere bir, bir, iki. Gördüğünüz gibi bu şekilde iki şey, ikişer ikişer olacak şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Evet arkadaşlar, ben sıramı tamamladım. Şimdi son sıraya geçeceğiz. Onun öncesinde bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu görüntü sizi korkutmasın. Ütü yaptıktan sonra gayet güzel bir forma ulaşıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. O yüzden yaparken korkmayın. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Sıra sonunu tamamlamak için bir, iki. Gördüğünüz gibi iki zincir çektim. Şu noktada Gördüğünüz gibi bir, iki, üç. Şu üst sıraya tığımı batırdım ve kaydırmamı yaptım. Tekrardan bir kaydırma daha yapacağım. Şu orta kısma getireceğim. Gördüğünüz gibi orta kısma geldik. Şimdi bir, iki ve üç zincir. İpimi doladım. bir, bir, iki. Gördüğünüz gibi şu biraz geniş oldu. Şunu düzeltelim. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi şu zincir dahil üç tane yaptık. Şimdi boncuk detayına geleceğiz. Şimdi benim boncuğumun milimetresi on. on milimetre gayet güzel duruyor. Şöyle boncuğumu tığıma geçirdim. Evet. Sonra ipimi doladım. Şu ortadan geçireceğim bunu. Ortadan geçirdikten sonra şu ilmekten de geçireceğim. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Daha sonra şu ortada bir yer var. Bakın şurası. Şuradan geçiriyorum. İpimi aldım. Şöyle net göstereyim. Tekrardan oradan geçireceğim. Şöyle onu da buradan geçireceğim. Gördüğünüz gibi ben buraya sabitledim bunu. Tekrardan tığımı doladım. Aynı yere üç tane daha yapacağım. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi üç tane yaptık ve ilk boncuğumuzu yapmış olduk böylelikle. Şimdi bir tane daha göstereceğim ama ondan önce şimdi gördüğünüz gibi şu arada, şuraya değil, şu ikincisinden sonraki şu araya bir tane geçirip ipimizi alıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz bu noktada. Tekrardan ipimi doladım. Şu ortaya geldim. Ortaya üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, Bir tane daha yapıyorum. üç. Gördüğünüz gibi üç tane yine yaptım. Boncuğumu alıyorum. Burayı biraz daha yavaş göstereyim. Şimdi boncuğumu taktım. İpimi şuradan geçiriyorum. Daha sonra şu ilmekten geçiriyorum. Sonra şu iki tane zincirin ortasından geçirip ipimi aldıktan sonra tekrar aynı yerden geçiriyorum. Ve tığımdaki ilmekten geçirdim. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir görüntü oldu. İpimi aldım. Tekrar aynı yuvaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç, evet. üç tane yaptım. Gördüğünüz gibi. Son sık iğnemi de göstereyim. Şu iki taneden sonrasına şu ortaya batırdım. İpimi aldım. Şu şekilde sabitledim. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Evet, ben sıra sonuna kadar geldim. Şimdi sıra sonunu nasıl kapatacağız onu göstereceğim. Şimdi şuraya geldik. Şuranın dibine batırıp ipimizi alıp şu şekilde kaydırıyoruz ve gördüğünüz gibi şu aralığı kapattık. Bu noktada ben ipimi keseceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir bardak altlığı oldu. Hem yapımı çok kolay, kısa sürede yapabilirsiniz. Hem de duruşu oldukça şık. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ütüledikten sonra da o marullanma gitti gördüğünüz gibi. E, bu arada ütülerken hafif biraz su sıkarsanız üzerine, o şekilde ütülerseniz daha güzel bir form elde etmiş oluyorsunuz. Bunun gibi daha birçok güzel tarifler için beni takip etmeyi unutma.